Futbol diyelim. Futbol hayatımızın bir parçası. Öyle ki Türkiye'deki tribünlerin coşkusunu birçok Avrupa ülkesinde göremezsiniz. Ancak Türkiye'deki futbol kulüpleri ekonomik krizin pençesinde. Şöyle özetleyeyim, Süper Lig'deki 18 takımın toplam borcu 15 milyar lira. Fenerbahçe geçtiğimiz hafta Fenerol adıyla bir kampanya başlattı. Peki kalıcı çözüm yolu nasıl sağlanacak? Biz de bu konuda en başarılı örnek olan Altınordu'ya gittik. Onların hayallerini dinledik. İsterseniz siz de onların hayallerine ortak olun.
Sen de yarının Fenerbahçe'sine destek ol. Geleceğimiz için Fener ol.
Fenerbahçe'nin mali açıdan kurtuluş formülü olarak gördüğü Fener Ol projesi 4 Nisan günü saat 19.07'de başladı. Kampanyanın uzun vadeli hedefi 1 milyar Türk lirası. Kısa vadede ise UEFA anlaşmasına uyabilmek için 350 ile 500 milyon Türk lirası arası kaynak yaratılması hedefleniyor. Mali sıkıntılarla mücadele eden tek kulüp Fenerbahçe değil. Süper Lig'de mücadele eden 18 takımın toplam borcu 15 milyar Türk lirası. Bu borcun yaklaşık 10 milyar Türk lirası ise 4 büyük kulübe ait. Peki Fenerol gibi kampanyalar kulüplerin içinde bulunduğu ekonomik sorunlara kalıcı bir çözüm olabilir mi? Mevcut gelir gider tabloları bunun pek mümkün olmadığını ortaya koyuyor.
Ceza sahası içinde Ekuban ve top ağlarda gol. 3-1 ikinci yarı gollerle başladı 49. dakika.
Ağır bir borç yükü altında kalan kulüpler kalıcı bir strateji geliştiremiyor. Yapılan milyonluk transferlerle günü kurtarmak mümkün. Ancak uzun vadede bu borç yükünden kurtulmak pek de mümkün gözükmüyor.
Siz ne vereceğinizi söyleyin, ben bir fazlasını veriyorum. Kolay gelsin.
Kazandığımızdan daha çoğunu harcıyoruz. Çünkü bir başarı paradigmasının içerisine hapsolmuş durumdayız. Başarıyı da sadece özel oyuncuların ülkeye yüksek maliyetlerle getirilmesi ve onlarla elde edilecek başarıların sonunda yaratılacak kaynakla ekonominin tertip ve düzene sokulması. Şimdi bunun olmadığını esasen hepimiz biliyoruz.
Son yıllarda artan yayın gelirleri, artan ürün ve kombine bilet satışlarına rağmen kulüplerin sırtındaki borç yükü hafiflemiş değil.
Beşiktaş'ın cirosundan elde edilecek karla bu borç sarmalından kurtulma şansı yok.
Futbol artık bir ekonomik faaliyetse bütün ekonomilerin temeli olan şey aslının üretim olması. Yani biz oraya bir türlü yaklaşamıyoruz. Üretime yaklaşamadığımız için eldeki kaynakları sonuna kadar tüketmeye çalışan bir model içerisinde çırpınıp duruyoruz.
Deniz yaptı ortayı. Bir kafa ve gol!
Hasan Hüseyin.
Ne pahasına olursa olsun kazanmayı esas alan yaklaşım kısa vadede sportif başarıyı getirse de Türkiye'deki köklü kulüplerin geleceğini riske atıyor. Deyim yerinde ise günü kurtarma çabası geleceğe dair sağlıklı bir planlama yapılmasının da önüne geçiyor.
Kulüplerimizin ortalama geliri giderlerinin 4 kat altında.
Bu genellikle bizde sabrımız yoka indirgeniyor. Diyorlar ki ya oyuncu yetiştirmek için sabrımız yok. Fakat olmayan şeyimiz sabır değil. Olmayan şey metodoloji. Yani yönteme sahip değiliz. O yöntemin içini dolduracak bilgiye sahip değiliz. O bilginin nerede olduğuna dair bir fikrimiz var mı yok mu o tartışmalı.
Şimdi şut ve gol!
Türk futbol ekonomisi son 5 yılda yaklaşık 6 kat büyüyerek gelirlerini 2,5 milyar Türk lirasına kadar çıkardı. Ancak bu artışa rağmen Türkiye'de futbolun ürettiği ekonomi mevcut giderleri karşılamaktan çok uzak. Aynı sorun pek çok Avrupa ülkesi için de geçerli. Bosman kuralıyla değişen yabancı kuralı ve büyük sermaye gruplarının Avrupa'daki pek çok kulübü satın alması yüzünden geçmişte büyük başarılara imza atan Ajax, PSV, Anderlecht gibi kulüpler rekabet gücünü kaybetti. Artık Avrupa'daki yarış her biri birer dünya karması olan sınırlı sayıdaki kulüp arasında geçiyor. Yarışta geride kalan Belçika, Hollanda ve Avusturya gibi ülkelerse öz kaynaklarına daha fazla yönelerek yeni bir yöntem geliştirdi. Bu ülkelerdeki kulüpler kendi liglerinde daha genç ve düşük maliyetli takımlarla mücadele ediyor, yıldızı parlayan genç oyuncuların satışında önemli bonservis gelirleri elde ediyor. Ajax'ın bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde gösterdiği performansa başarının sadece yüksek paralar ödenerek değil, bu stratejiyle yakalanabileceğinin de göstergesi. Hafta içinde Juventus'u eleyerek yarı finale yükselen Ajax'ın yaş ortalaması sadece 24. Üstelik kulüp daha şimdiden gerçekleştirdiği oyuncu satışlarıyla önümüzdeki sezon için 100 milyon avronun üzerinde bir geliri kasasına koymuş durumda.
Orta içeriye kafa ve gol. Neres ortayı yaptı, Tadic golü attı ve maçın skorunu belirledi.
Bu modelin Türkiye'deki en başarılı temsilcisi hiç kuşkusuz Altınordu Futbol Kulübü.
Türkiye'de kulüpler kariyerinin artık sonuna gelmiş 30 yaş üstündeki yabancı futbolculara her yıl milyonlarca lira harcıyor. Ancak bunu tersine çevirmek mümkün. Örnek mi? Şu anda bulunduğum Altınordu.
Burası Altınordu'nun İzmir Torbalı'da bulunan Metin Oktay tesisleri. Tesisler 12 yaş altından 19 yaş altına kadar olan takımların kamp ve antrenman ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde dizayn edilmiş. Altınordu Futbol Akademisi'nde sadece genç oyuncularla futbol eğitimi verilmiyor. Beslenme programları ve sosyal aktivitelerle oyuncuların kişisel gelişimine de katkı sağlanıyor. Kulübün İzmir Yeşilyurt, Aydın Selçuk ve Kuşadası'nda da tesisleri var.
Bu tesislerde yetişen Cengiz Ünder, Çağlar Söyüncü ve Salih Uçan gibi genç yıldızlar şimdi Avrupa liglerinde top koşturuyor.
Cengiz Ünder ve Çağlar Söyüncü bir zamanlar bulunduğum bu tesislerde top oynuyorlardı. Artık onlar Avrupa'da milyonların sevgilisi. Onlar şimdi buralardan çok uzaklarda. Ancak onların yerine altyapıdaki gençler çoktan hayal kurmaya başladı bile.
Türk futbolunun geleceği için umut ışığı olan Altınordu modelinin mimarı Kulüp Başkanı Mehmet Seyit Özkan. Altınordu Başkanı Türk sporcusuna güvenmek gerektiğinin altını çiziyor. Hatırlatalım ki şu an 1. Lig'de mücadele eden Altınordu'nun kadrosunda yabancı futbolcu bulunmuyor.
İkinci ligden birinci lige çıktığımızda biz yabancı oynatmayacağız dediğimizde o zaman ilk etki yaptı. Bana dediler ki ya sen birinci ligde yabancı oynatmazsan 5 yabancı, yani 5 yabancısız sahaya çıkarsan banko düşersiniz siz. Ben de dedim ki hayır, biz bunu deneyeceğiz. Ben sadece bu toprakların çocuklarına yatırım yapmaya artık baş koydum ve bu yüzden de bu kuralımızı hiçbir şekilde delmeyeceğiz. Yarınlarda Süper Lig'e bile çıksak biz hiçbir zaman Altınordu olarak yabancı futbolcu oynatmayacağız. Gerçekten de bu böyle olacak inşallah.
Kendini Türk gençlerini yetiştirmeye adayan Mehmet Seyit Özkan, Türk antrenörlerine de haksızlık yapıldığı görüşünde.
Her yıl takım kurulur mu ya? Her yıl. Her yıl antrenör değiştirilir mi? Hadi her yılı bıraktık. Yılda 2 tane, yılda 3 tane takım antrenör değiştiren kulüpler var. Onlardan istikrar beklenir mi? Yani bizim antrenörlerimiz aslında hiçbiri kötü değil. Ama hiçbirinin önlerinde geleceklerini çok iyi gördükleri bir gelecek planı yok ki.
Altınordu şu anda 1. Lig'de puan cetvelinin 7. sırasında. Planlamanın önemine dikkat çeken Mehmet Seyit Özkan, bu sezon Süper Lig'e çıkmak istemediklerini, oyuncuların gelişimini tamamlamasından sonra kalıcı bir şekilde yarışın içinde olacaklarını söylüyor.
Biz şu anda işte 5. yılımızdayız ve her sene biz 7. oluyoruz. Ya çünkü şu anda çıkmak istemiyoruz. Erken çünkü çocuklarımızın daha büyümesi bekliyoruz. O anlamda tam ortanın biraz üstünde rahatlıkla kendi bu toprağın çocuklarıyla çok da başarılı oluyoruz.
Altınordu'nun ortaya koyduğu başarılı modelde emeği geçenlerden biri de 7 yıldır A takım antrenörü olan Hüseyin Eroğlu. Başarılı teknik adam da kalıcı olmanın doğru planlamadan geçtiğine vurgu yapıyor.
Maliyetli bir iş, sabır gerektiriyor. Bir süreci doğru planlaman gerekiyor. Biz tabii ki yıllar önce başladığımız bu yolda tesisleşmeyle başlayan, o çocuklara değerli hissettirme, onları en iyi şekilde sadece saha içi gelişimini değil, zihinsel gelişimini, beslenmelerini, uyku düzenini, her şeyini öğretmek zorundayız. Ve büyüdüğünde, o arenaya çıktığında bütün dünyadaki bütün iyi futbolcularla eşit seviyede getirmek zorundayız.
Altınordu Teknik Direktörü son yıllarda büyüyen futbol ekonomisine karşın altyapılara gerekli yatırımın yapılmadığı görüşünde.
Doğru eğitimi verip doğru yatırımı yaparsak, üretmeye ısrarla devam edersek neden biz başarmayalım?
Torbalı Metin Oktay tesislerindeki panolarda Altınordu'da yetişen futbolcular için belirlenen ilkeleri görmek mümkün. Bu ilkeler hem oyunun kendisiyle hem de oyuncuların kişilikleriyle ilgili. Temel slogansa iyi birey, iyi vatandaş, iyi futbolcu. Süper Lig kulüplerinin mali krizle boğuştuğu Türkiye'de Altınordu benzeri örnekleri çoğaltmak mümkün olacak mı?
Yani ülke Altınordu örneğine, yani Ajax'ı bu kadar öven insanlar Altınordu örneğine sıkışmış durumdalar. Üzerine bu kadar az düşündüğüm bir şey geliştirmem mümkün değil ki.